Nerede sizden önce dünyada yaşayanlar? Nerede bu dünyaya sımsıkı sarılanlar? Hani uzun emeller, hayaller kurmuşlardı. Hiç ölmeyecekmiş gibi ona sarılmışlardı. Ölümü düşünmeyip durmadan mal yığdılar. Ölenleri görüp de hiç ibret almadılar. Onların servetine herkes gıpta ederdi. Biz dahi onlar gibi zengin olsak derlerdi. Hani şimdi ne oldu o servet ve mallara? Bir anda ayrılarak girdiler mezarlara.